Seni karıma tanıştırayım. Karım Canan. Çok uzak akrabam Jale, Avrupa'daydı. Çocukluğundan beri yarı ömrü dışarıda geçmiştir zaten.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız hanımefendi?
Teşekkür ederim.
Çocuklarınızın doğum günü olduğunu bilmiyordum, yoksa eli boş gelmezdim, çok özür dilerim.
Ne önemi var?
Söyleyip duruyorlardı, inanmamıştım. Onun için görmek istedim seni.
Ne diyorlardı?
Çok şaşırdım. O durgun, o donuk, parayla lüks yaşamakla ilgisiz ufak bir hayatın Faruk'u gitmiş, yerine bambaşka biri gelmiş. Böyle olacağını bilseydim bırakmazdım seni. Pişmanım. Nasıl oldu bu iş? Bu kadar nasıl değişebildin?
Karıma sor, her şeyimi ona borçluyum.
Biraz daha sabırlı olsam, beklesem, bu ev, bu hayat, bu çocuklar benim olacaktı. İş inada bindi Faruk, ayaklarıma düşüreceğim seni.
Ben helva isterim. Ben de balon isterim.
Dilek! Dilek yavrum! Yavrum evladım! Yavrum! Bak bana yavrum! Aç gözlerini! Konuş yavrum! Anacığının sesini duymuyor musun yoksa? Dileğim benim!
Dilek kurtuldu mu? Nasıl oldu kaza? Nerede oldu? Ne zaman oldu? Sana soruyorum, cevap ver!
Parktan çıkmıştık. Uğur balon istedi. O sırada Dilek elimden kurtuldu.
Uğur nerede?
Uğur? Bilmem. Dilek'e atılıp kaptım. Kan içindeydi. Ağlamıyordu ama. Hiç sesi çıkmıyordu. Orada bıraktım Uğur'u. Unuttum! Uğur! Uğur yavrum! Uğur! Uğur neredesin yavrum?
Uğur gelmedi. Gelir nasıl olsa, Dilek'e koşun siz! Vah evladım, nazar bu göze geldi melaikem! Ah! Ah! Ah, ben de koşuyorum!
Ayrılma evden!
Ah! Buyurun, konuşun.
Efendim?
Uğur'u bulamadım henüz. Dilek nasıl?
Dilek... yaşamıyor artık.
Nasıl? Nasıl yaşamıyor?
Kurtaramadılar.
Uğur hiç gelmedi. Hanım bir ara geldi, deli gibiydi, durmadı, koştu gitti.
Sakin olun. Kendinize gelin. Görülmemiş bir felaket bu. Kaybolan yavrunuzu bulmak için elimizden geleni yapacağız. Birinin acısını diğerine kavuşunca unutmaya çalışacaksınız.
İkisi birden yok oldu. İkisini birden kaybettik. Hangi biri için yanıp kahrolayım? Hangisinin matemini tutayım?
Anlıyorum halinizi. Ben de babayım. Ben de evlat sahibiyim.
Anneleri de yok meydanda. Uğur bulunmazsa biz de yaşayamayız, çıldırırız, ölürüz.
Bir haber var mı? Söyle çabuk!
Beyefendi geldi bir ara, sizi sordu, Uğur'u sordu gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum, dönmedi henüz.
Uğur da gelmedi demek.
Hayır, gelmedi.
Her an vereceğiniz müjdeyi bekliyorum. Şimdi de karımı aramak için sokaklara koşacağım.
Bulamamışlar değil mi?
Arıyorlar. Canan!
Tehlikeyi atlattı diyebilirim.
Uğur!